Evet, değerli basın mensupları, iki gün evvel Saat Kulesi'nin orada Mersin Çevre Platformu olarak Mersin Limanı'nda yapılmak istenen, Mersin'in kalbine sokulmak istenen hançerle ilgili ve limanın yapımının engellenmesi amacıyla yapmış olduğumuz basın açıklamasının akabinde o gün duyurduğumuz gibi bugün hep birlikte bu limanda yapılacak olan rant kavgasının adli yargıya taşınması ve bu konudaki sivil toplum örgütleriyle birlikte vereceğimiz dilekçemizin verilmesi için buradayız. Değerli basın mensupları, değerli sivil toplum örgütleri, oda ve dernek temsilcileri, değerli Mersin halkı. Mersin son zamanlarda rantçıların pençesine takılmış olup yaşam alanlarımıza, doğamıza saldırılar her geçen gün artmaktadır. Mersin'in kalbine saplanan son hançer ise Mersin Uluslararası Liman İşletmeciliği Anonim Şirketi'nin mevcut limanın Atatürk Parkı'na doğru genişleme çalışmalarını başlatmış olmasıdır. Bizler doğayı ve yaşamı savunuyoruz. Bizler Mersin Limanı'nın genişlemesine karşı değiliz. Hukuka, bilime ve planlama ilkelerine aykırı olarak yapılan liman genişleme çalışmalarına karşıyız. Bizler rant için değil, kentin geleceği için dönüşüm olsun istiyoruz. Atatürk Parkı, Mersin halkının nefes aldığı, kıyı balıkçılığın yapıldığı, balıkların üreme, barınma alanıdır. Atatürk Parkı'nda yapılacak liman genişletme çalışmaları ile birlikte Atatürk Parkı'nın tümü M İ P A Ş tarafından işgal edilecektir. Yeşilin ve mavinin buluştuğu Atatürk Parkı demir yığınıyla dolacaktır. Deniz kirliliğinin ve hava kirliliğinin artmasına, ekosistemin bozulmasına, kıyıların herkesin eşit ve serbest olarak kullanım hakkı ilkesinin ihlaline neden olacaktır. Dolgu çalışması ile denizdeki canlıların üreme ve barınma alanı yok olacaktır. Atatürk Parkı Mersin'in nefesidir. Nefesimizi kesmeyin. Kentin silüetine, doğasına, yaşam alanlarımıza zarar verecek hukuksuz, bilime aykırı yatırımların önünü sivil toplum örgütleri, odalar, dernekler ve halkımızla dayanışma içerisinde vereceğimiz hukuksal mücadelemizde keseceğiz. Atatürk Parkı'nın yok olmasına izin vermeyeceğiz. Mersin ülkemizin dünyaya açılan kapısıdır. Bu kapı yanlış adımlarla kapanmasın. Bizler yaşam alanlarımıza yapılan bu saldırıya dur diyoruz. Mersin'de hukuksuz yatırımların önünü keseceğiz. Rantın çarkını durduracağız.
Mersin'i ranta kurban etmeyeceğiz. Bu projeyi oldu bittiye getirmeyeceğiz. Hukuk kazanacak, çevre kazanacak, kentin geleceği kazanacak. Mücadelemiz kazanacak. Hukuka, bilime ve plana aykırı bu projeye dur demek için Mersin Barosu, sivil toplum örgütleri, odalar, dernekler, Mersin halkı ile birlikte şimdi limanın plana aykırı genişleme projesine karşı Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu bu davaya müdahillik talebinde bulunacağız. Atatürk Parkı adına yakışır şekilde ilelebet yaşayacaktır. Mücadelemize destek veren, elini taşın altına koyan başta Mersin Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere tüm sivil toplum örgütlerine, odalarımıza, Mersin halkına ve bu konuyu gündemden düşürmeyen yerel basınımızın değerli emekçilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Mersin Çevre Platformu adına.
Atatürk Parkı bizimdir, sermayeye vermeyiz. Atatürk Parkı bizimdir, sermayeye vermeyiz. Atatürk Parkı bizimdir, sermayeye vermeyiz.